Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır yoktum. Evet biliyorum. Yani bir iki ay oldu. Kusura bakmayın. Dedim ki çeksem mi çekmesem mi? Sonra birkaç yani kuzenim ve arkadaşlarım dedi ki yeni video gelsin. Ben de sizin isteğinizi kırmadım. Fakat şunu da söylüyorum ki bu videoya en aşağı 10 like gelmesi şart. Eğer bu videoya 10 like gelmezse bir dahaki hafta sadece bir tane video atarım. Eğer 10 like gelirse 3 tane atacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi evet, PSG Challenge bugün gelecek. Burada Brawl Stars'ın yayınlamış olduğu bir de düzenlenmiş yani Frankenberry, Mortis, Rosa'nın ve Jessie'nin. Burada Nita'ya bir şey istiyorlar. Make kostümü. Burada da zaten şeydi, güçlük için yeni bir remodel geldi, yani güçlük için düzeltmeler geldi. Şimdi onu bunu boş verin. Biz hemen oyuna girelim istiyorsanız. Hemen oyunu geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçtik ve şimdi şunu da söyleyeyim. 5, 3, 4, 4-5 gün önce Byron çıkardım arkadaşlar. Burada da şeyim var. Yani bayağı yükseğim. Şimdi sezonun bitmesine arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi az bir süre kaldı. Neredeyse 2 hafta. 2 hafta bir gün diyelim. Çünkü şu 4 saat gitti mi? Aynen. Öyle bir şey mi oluyordu? Ha, 2 hafta 2 gün kaldı. 2 hafta, 2 hafta 2 gün. Bakın şimdi. BRAWL TALK güncellemeden, yani PES'ten de önce yani bir iki hatta dur yani bir 5 gün önce mi ne geliyor. Sonra 5 gün sonra güncelleme geliyor. Sonra biraz bekliyoruz. Sonra da Brawl Pass geliyor. Yani benim tahminim şimdi. Şimdi şeye geçelim. Hemen takvime. Orada daha güzel bir hesap yapacağım. Arkadaşlar şimdi burada dediğim gibi 16 gün kaldı. Bu 1, bu 2, bu 3, bu 4. Mart'ı bitiriyoruz. Nisan, 5, yani 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14. Bak ya 14, 15, 16, 17. Yani Brawl Pass Nisan'ın 12 ya da 13'ünde gelecek. Şunu da söylüyorum. Yani o zaman güncelleme bir iki gün önce gelmesi lazım. Yani bir dakika pardon. Kusura bakmayın. 1, 2, 3. Yani ya cumartesi gelir ya da pazar gelir. Yok. Biraz erken olur. 9'unda gelir o zaman. Ya da 10'unda. Cuma, cumartesi. O zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Cumartesi, pazar Brawl Talk'umuz hazır. Evet. Brawl Talk'umuz cumartesi, pazar hazır. Neden mi? Hemen yeniden bir bakalım. Bak Mart'ın görmüş olduğunuz gibi 27'si 28'i Brawl Talk'lar genelde cumartesi pazar oluyor. Yani 28'i de geçecek. Bugün 27'si. 28'i de yarın bitiyor. Yani kalmış şurada 31'i de bittiğine göre Nisan ayının görmüş olduğunuz gibi ya 3'ü ya da 4'ünde Brawl Talk kesinlikle yayınlanacak. En geç pazartesi ya da salı yayınlanacak diyorum. Ben de başka bir şey demiyorum. Ama salı yayınlanması imkansız. En geç pazartesi. Çünkü sneak peek'ler de var. Bir iki üç gün sürecek. Sonra güncelleme cuma, cumartesi gelir. Pazarda bekleriz yani. Pazartesi, salıda gelir yani Brawl Pass. Zaten çok az bir gün kaldı. O yüzden yani dediğim gibi Brawl Talk Nisan ayının 3'ünde ya da 4'ünde gelecek. Bunun kanaatına kesinlikle varıyorum. Şimdi hemen oyuna geçelim. Arkadaşlar bundan sonrası iki kez yani oyun oynayacağım. Sneak peek yapacağım. Pardon, gameplay yapacağım. <laughs> Kısa böyle. Küçücük. Neyle oynasam diye düşünüyorum. Bakalım. Taş taşkını. Burada en iyi Max girer. Max ama çok çok yüksek kupası var. O zaman bir kar atalım. Zaten çift. Dediğim gibi arkadaşlar Nisan'ın ya birisi, pardon ya 3'ünde ya da 4'ünde gelecek. Yani cumartesi pazarında. O kesinlikle ve kesinlikle olacak. En geç de pazartesi zaten.
Şu Crow da bana bir çıkmadı gitti ya. Efsane vurun hala yüksek, 1456. Çıkması lazım yani. Bak. Bekle. Bekle. Bir dakika, bir dakika. Bak ya, bak ya, bak ya. Abi ya. Üf. Orada kaymasaydım. Oha, dokuzluğu kes çabuk. Aferin lan. Bana mı meydan okuyorsun? Bravo, bravo. <laughs> Aferin sana. Bak, beni görmesin robot. Aferin, aferin. Ya ne yapıyor bu ya? Bak şuna bir iyice bir ateş edek. Öldürek şunları, hadi bakalım. Kahrettim. Durdurdu ya. Bekleyin arkadaşlar, ben bir kupa kasıyorum. Ve kutu kasıyorum arkadaşlar. Kutu açacağım. Hadi bakalım ne çıkacak. Bir dakika. Şu anda. Evet, geldim arkadaşlar. Savaş günlüğünü gösteriyorum. Artı 9, artı 9. Üçüncü sıraya girdik. Burada da eksi 5 yedik ama olsun. Buradaki maç mükemmeldi, görmeniz lazım. Şimdi Bismillah diyoruz.
Ha, Supercell bize lütfen büyük kutu ver. Ben karakter ver. İnşallah, hadi bismillah ya Rabbim. Çıkmadı. Neyse olsun yani. Zaten ben çok bekliyordum. Çünkü vermez. Bakın 1456. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Size seviyorum. Like atın. 10 like diyorum. En aşağı 10 like. Ona göre görüşmek üzere. Bay bay.